Kele tam düğün öncesi. Allah verir de misafirlerin kulağına gitmeye. Ganime! Nerede bu süsü?
Ganime abla.
Geldim ablam.
Ganime, o ne hal?
Azabın sünneti değil, kendi düğünü sanıyor. Üç haftadır tuvalet diktiriyor.
Yok ablam, kokteyl kıyafetidir.
Ne kıyafeti?
Kokteyl kıyafeti.
Ganime git, kebabın içini getir.
Annem hadi geç kalıyorsunuz.
Sen evde kal Mercan. Doktoru bizden biri karşılasın.
Tamam.
Afet, yolda künefe alaydık. Hey, Yusuf'um aç bir aç geliyor İstanbul'dan.
Ya annem bir saatlik yol tutar kendini.
Ee, sen de çok güzel tutuyorsun ya.
Kıymet ablam, bugün böyle tatsızlık yok. Bugün büyük gün. Kazasız belasız halledeceğiz inşallah.
Yusuf'uma da bir iyi kısmet bulsak.
Hala.
Annem sağ olsun bütün Antakya'daki bekar kızları çağırdı sünnet düğününe.
Bak başını bir bağlasak bir daha giderim İstanbul'a.
Hadi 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 hadi.
Aysel! Ganime hadi. Hadi bakayım.
Salih abi.
Heh.
Salih abi kesin değil mi? Yusuf abi gelecek.
Oğlum gelecek dedik ya lan, sabah beri sorup duruyorsun.
He işte dedim de gelmezse.
Gelmezse. Yusuf lan bu. Seni ateşten alan bize getiren Yusuf. Şimdi bu adam giderken sana söz vermedim oğlum. Geleceğim sünnetinde kirven olacağım demedim. Ha?
Dedi de gelmeyeceğim demiş. Öyle dedi. Yusuf dedi. Seyit'i dedi vurduktan sonra gelmedi dedi.
Kim söylüyor oğlum sana bunları? Nereden duyuyorsun?
Yusuf abi! Yusuf abi geldi! Yusuf abi!
Allah sen şuna bak.
Bahar. Al kızım şunu.
Abla geldiler.
Nerede?
Arabada. İniyor.
Yusuf abi!
Geliyor.
Azap.
Yok. Yok hayır, bu Mercan'ın abisi olamaz. Dalyan gibi. Erkek güzeli.
Ganime hayırdır? Salih'in pabucu dama atıldı.
Delirdin yine ha. Delirdin. Hadi işine.
Kifek.
Ki Sandullah.
Hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk Sultan abla. Koca adam olmuş bu maşallah.
Büyüdü ya.
Hediyemi getirdin mi?
Oğlum.
Kelle etten evvel tencerede.
Yok vallahi Kirve. Her yeri aradım bulamadım.
Ya hacet yok. Var işte kırk tane.
Sen bak bakalım bu işini görür mü?
E bu reklamdaki komandalı.
E alacağız dedik ya oğlum. İki gündür Yusuf abi, Yusuf abi.
Arabam geldi Cansu, arabam geldi.
Abi. Hoş geldin abim.
Oğlum. Mercan, sen tüy gibi olmuşsun. Annem yedirmiyor mu seni yoksa?
Konuş azıcık konuş. Aç yaşıyor. Dar elbise diktirdi sünnete.
Annem ne alakası var ya?
Mihriban, duy. Devede boy, bizimkinde iştah. Değirmen kadar oldun kız.
Ay bu da döndü dolaştı bana geldi ya anne, pes.
Yusuf Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk derviş.
Afiyet Hanım, yatakları diziyoruz.
Ha bakalım onlara. Ablam şuna birlikte bakalım mı yataklara? Hadi şey, e, Mihriban sen de gel. Oğlum, oğlum bir babanı ara. O şimdi merakta kalmasın. Mercan hadi.
Annem dur be, abim gelmiş, hasret gidereyim.
Yusuf'um babanı bir ara.
Duydum anne, tamam.
Hadi. Hadi ablam bakalım şuna.
Ee Mercan Hanım.
Aynı abi. Annem seni döndürmenin yolunu arıyor. Halam desen gıybete devam.
Sen?
Nişanı attık biliyorsun.
İkinci defa.
Evet ama bu son yani, bitti. Akşam gelecek mesela, annem mukaddes ayıp olur dedi. Sanki mukaddes ayıp olsa bir şey olacak da. Neyse. Gelsin yüzüne bile bakmayacağım.
Kesin, eminsin. Ne oldu?
Hiç. Bir acayip oldu böyle. Kaç sene sonra. İyi ki geldi.
Yusuf. Hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Pek bir şey değişmemiş gibi.
Vallahi aynı be işte bildiğin gibi. Bir tek akşam bir hadise oldu işte, onun dışında bir yaramazlık yok.
Ya biraz anlattım Mihriban. Ne oluyor?
Ya karşının adamları araziden geçmek istedi. E baban da izin vermedi tabii.
Ee?
E'si adamları biz zaten biliyorduk da bu başka.
Nesi başka?
Biri babanın telefonundan mesaj yazmış.
Kim?
Salih!
Söyle baba.
Merhaba Cemal abi.
Yusuf, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk abi, iyiyim.
Müzisyenler bahçede. Az solist altın mikrofon isterim diye tutturmuş.
Ne diye?
Ya sorma nelerle uğraşıyoruz burada ya.
Bence yatakların hepsini şöyle yan yana dizelim. Azap'la birlikte çocukların hepsi birden sahneyi görsün.
Tamam abi, tamam.
Anne, ben çıkıyorum. Çarşıda babamla buluşacağız.
İyi misin sen?
İyiyim.
Oğlum, gözünü seveyim babanla kapışmayın.
Anne.